Uzay, gizem dolu bir sonsuzluk, sürükleyici bir serüven. Başımızı gökyüzüne diktiğimizde gördüğümüz sonsuzluk karşısında daima hayretler içinde kalmışızdır. Gözlerimize inanamadığımız güzellikler, inanamadığımız ve bizleri hayretler içinde bırakan anlar mutlaka olmuştur. Aslında hayretler içinde kalmamız gereken gezegenlerden biri de dünyamız ve üzerinde yaşamın anahtarını barındıran elbette su. Su, dünyadaki yaşamın kalbidir. Bizim dışımızdaki diğer gezegenlerde yüksek dağlar ve geniş çöller vardır. Ama böylesini sadece dünyada buluruz. Sıvı haldeki sudan oluşmuş devasa okyanuslar gezegen yüzeyinin çoğunu kaplar. Su, dünyamıza şeklini verir, kayaları parçalar, enerjiyi dünyaya dağıtır ve iklimimizi yaşanır kılar. Ama en önemlisi su, kimyasalların karışmasını sağlar. Bu kimyasallar arasında hayatın meydana gelmesi için çok önemli olanlar da vardır. Derin uzayda içinde devasa buzul dağları barındıran buzul gezegenler, tamamı sudan oluşan dev okyanus gezegenler mevcuttur. Ama yaşadığımız gezegen öylesine hayat doludur ki bunların hepsini aynı anda bizlere sunar. Gezegenimizin yaşam dolu olmasının ana sebebi işte tam olarak budur. Birçok gezegende gizem dolu bölgeler mutlaka vardır. Ama yaşadığımız dünyada bile hala keşfedilmeyi bekleyen onlarca araştırma konusu vardır. Bunların başında Antartika gelir. Antartika, kimilerine göre kara deliklere açılır. Kimilerine göre boyutlar arası geçiş kapıları vardır. Kimilerine göre dünyanın çekirdeğinin koruyucusudur. Kısacası Antartika birçok bilim kurguya konu olmuş, kısa sürede sürükleyici bir serüven haline gelmiştir. Ama ispatlanmış net bir keşif yoktur. Ya da keşfedildiyse dahi insanlıkla paylaşılmamış olma ihtimali de yüksektir. Gezegenimizin soğuk toprakları Antarktika'daki dev buzulların altında yatıyor. 5 milyon mil kareye yayılan Antartika buz tabakalarıyla kaplıdır. 1 milden fazla derinliğe ulaşır. Ortalama günlük sıcaklık -49 derecedir ve rüzgar hızları saatte 100 milin üzerine çıkabilir.
Bu hızda bir kar fırtınası yaşamı tehdit eder. Bir an yaşamı tehdit eder deyince sanki başka bir dünyada başka bir gezegeni anlatıyormuş hissiyatına kapıldım. Devam edelim. Her ne kadar buzulların altından kemikler çıksa da ana akım jeologlar uzun süredir bir konuda hemfikir oldular ve eski insanların Antarktika'ya düşman iklimi nedeniyle asla yerleşmediğini savundular. Ama inanılmaz bir şekilde 2016'da uydu görüntüleri buzdan çıkan ilginç bir oluşumu ortaya çıkardı. Bu devasa bir piramidi andırıyordu. Bazı araştırmacılar bunun insan yapımı bir piramit olabileceğine inanıyor. Bu dev yapı peki neydi? Antarktika'daki devasa büyük piramitler buz ve kardan çıkıyorlar ve tıpkı Mısır'dakiler gibi mükemmel görünüyorlardı. Ama Mısır'daki büyük piramidi bile gölgede bırakacak kadar gizemli ve dev bir yapı karşımızda keşfedilmeyi bekliyordu. Birinin tabanı 2 kilometre olan tam kare bir tabana sahip her yönde kare, bu nedenle atalarımız aslında Antarktika kıtasına ulaştı ve hatta belki oraya yerleşmiş olabilir mi? İnsan yapımı bir piramit Antarktika buzunun altında mı sorusu insanı zaten hayretlere düşürüyor. Eğer böylesine inanılmaz bir fikir doğruysa o zaman doğal olarak bazı sorular akla geliyor. Antarktika'da bu kadar devasa bir yapı nasıl inşa edildi? Ne zaman, kim tarafından yapıldı? Antarktika'nın bize söylendiği gibi milyonlarca yıldır buz altındaydı. Ancak buzsuz olabileceğine dair kanıtlar da var. Kesinlikle belirli bölgelerde belki de M.Ö. 4000'e kadar Polinezya'dan çok sayıda hikaye var. Argot adında bir Fransız akademisyen tüm bu farklı hikayeleri bir araya getirip Antarktika'dan Çıkış başlıklı bir kitapta Polinezya halkının hikayeleriyle bu tuhaf ülkeyi anlatıyor. Sudan çıkan bu beyaz kayalarla buzdağları ve diğer yaratıklar, foklar ve penguenler gibi ve bir alanı tanımlıyor gibi görünüyorlar. Polinezya halkları Antarktika'nın atalarının toprakları olduğunu savunurlar ve derler ki, burası bizim aslen geldiğimiz yer. Eğer bu doğru değilse neden buna inandılar? Bu gerçekten mümkün olabilir mi? Dünyadaki en soğuk yerin bir zamanlar yeterince sıcak olduğu ve insanların yaşadığı bir yer olma ihtimali dünyamızı hala tam olarak keşfedemediğimizin bir kanıtı olarak karşımıza çıkıyor.
2017 yılında Alman jeologlar donmuş Antarktika deniz tabanının derinliklerinden kıtanın ne olduğunu analiz etmek için çekirdek örnekleri topladılar ve keşfettikleri şey şaşırtıcıydı. İklim binlerce yıl önceki gibi olabilirdi. 2017 başındaki keşif gezisi örneğinde çok özel bir deniz tabanı sondaj makinesi kullanıldı. Bu özel sondaj makinesi ve çökeltileri 60'tan fazla farklı taksonu gördü. Ve bulunan şey kesin olmasa da belki geçmişte bir gün bir yağmur ormanında bizimkine benzer bir rejimdi. Ve bunun Antarktika kıtasında bulunması en heyecan verici şeydi. Çünkü iklim koşulları bugün herhangi bir bitki örtüsünün hayatta kalmasına izin vermiyor. Acaba geçmişte buna izin veriyor olabilir miydi? Yani o konuma ve bulduğumuz çevreye dayanarak bence Antarktika kıtası ve sırları hala araştırılmayı bekliyor. Anlatacağım dünya gezegeni hakkında çok şey biliyoruz düşüncesinde olsak da aslında hiçbir şey bilmiyoruz. Antarktika bu gezegene sonradan eklenmiş bir gezegen gibi. Düşünsenize, burada canavarlar var yazan eski haritalar var. Gezegende böyle bir şeye sahip olabilecek son bölge Antarktika'dır. Yaklaşık 250 yıl önce keşfedilmesine rağmen eskiden bilim adamlarının elinde cevaplardan çok sorular vardı. Bu donmuş kıtaya geliyor, kara kütlesini kaplayan buzun derinliği nedeniyle Antarktika'nın yüzeyi çıplak gözle görülemiyordu. Antik astronot teorisyenleri Antarktika için şunu öneriyor. Bizden saklanan şeyin sadece jeoloji olmadığını, çok daha fazla insan ve belki de insan olmayan canlıların var olduğunu öne sürüyorlar. Antarktika'da bize söylenenden daha fazla aktivite oluyor ve bu gizemli kıtada bir şeyler oluyor gibi görünüyor. Güney Kutbu'nda Antarktika'nın bir çeşit uzay üssü olduğu kanısı birçok kişi tarafından teorileştirilen bir görüş. Dünya dışı aktivite söylentileri Antarktika'da yıllardır dolaşıyor. Eğer bu hesaplar doğruysa ve aslında varsa, bugün Antarktika'da dünya dışı bir varlığın varlığı yüzlerce yıldır orada olabilir miydi? Hatta binlerce yıl mı? Temmuz 2018'de Linda Moulton Howe ona gizli bilgiler vermeyi teklif eden bir ihbarcıyla röportaj yaptı ve kimliğinin açıklanmasını istemedi. Ona antik bir yapının ayrıntılarını verdi.
Güney Kutbu'nda bulunduğu süre boyunca bu antik yapıyı ziyaret ettiğini iddia ediyordu. O zaman rütbem üsteğmen komutandı. Deniz Kuvvetleri Özel Harekat Dairesi olarak Antarktika'nın güneydoğu kıyısına doğru gidiyorduk. Tarihler Ağustos 2003'ü gösteriyordu. Buzdan çıkıntı yapan büyük sekizgen bir yapı keşfettik. Akıl alır gibi değildi. Önce ürperdik. Dikkatli bir şekilde içeri girmeye karar verdik. İlk yapının en tepesinde neredeyse 18 fit vardı ve buzdan kısmen dışarı çıkıyordu. Geri kalanı buzun altına saklıydı. Her kapı aynıydı. 18 fitten her yerde kalınlığa yaklaşık 30 fit kalınlığa kadar kapılar vardı. Ve bu kapılar bu kadar kalın ve ağır olmasına rağmen bir parmağımızla itince açılabilecek durumdaydı. Hepimiz çok ürperdik, hayretler içindeydik ve çok korkuyorduk. Bizim içeride bulunduğumuz süre boyunca herhangi bir direniş olmadı. Hiçbir şeyle karşılaşmadık, sadece çok korktuk. Dış sıcaklık sıfırın altında en az 40 dereceydi. Bu yapıların içine adım attığınızda sıcaklık ortamı 68 ila 72 dereceydi. Ve sizi daha da şaşırtacak bir şey söyleyeyim mi? Bu gizemli yapı içeriden ışıklandırılmıştı. Ama ışığın kaynağını bulamadık. Limon yeşili rengindeydi. Duvarlar anlayamadığımız şeylerle kaplıydı, dedi. Gerçekten Antarktika kıtasında gömülü gizemli yapılar olabilir mi? Yoksa hepsi sadece bir bilim kurgu mu? Güney Kutbu'nda gelişmiş bir dünya dışı uygarlık tarafından uzak geçmişimizde bu yapılar inşa edilmiş olabilir mi? Antarktika'da buzun altına gömülü taş tapınak yapıları olabilir. Biyolojik materyaller olabilir. Orada yaşayan ve hala orada olabilecek varlıkların kalıntıları olabilir. Ve bu itirafçı gizli röportajında insanlık tarihinin en büyük ifşasını yapmış olabilir. Tabii kimilerine göre bu yapılar ve içindeki devasa kapılar farklı boyutlara açılan kapılardı. Belki bir kara deliğe, belki farklı yaşanabilir bir gezegene. Anlaşılan Antarktika'da keşfedilmeyi bekleyen çok şey var. Evrenimiz, dünya gezegenimiz ve hatta biz bile gizemlerle doluyuz. Her ne kadar piramitlerin olabileceği düşünülemez gibi görünse de Antarktika'da son yıllarda var olan arkeologlar dünyanın her yerinde piramitler buldular. Yüzyıllardır kayıp olan doğal oluşumlar sanılarak veya gizlenerek en beklenmedik yerlerde karşımıza çıktılar.
Kuzey Peru ovalarında gömülü halde keşfedilenler de oldu. Endonezya'da toprak ve molozların altında gömülü olanlar da, hatta Los Angeles, Kaliforniya'da da bir tane olma olasılığı çok yüksek. Piramit yapıların kanıtını dünyanın her yerinde artık buluyoruz. Ve bu akıllara şunu getiriyor. Olasılıklara artık bakmaya başlamalıyız. Bu gizemli yapılar kayıp bir medeniyet miydi yoksa en eski anıtlar mı? Uygarlığımızın kökeni aslen Antarktika'dan gelmiş olabilir mi? Antarktika'daki bu devasa piramitse gezegenimizdeki piramitlerin muhtemelen en eskisi olacaktır. Dünya gezegenindeki teorilerden biri de piramitlerin güç üreteçleri olduğudur. Ve eğer bu piramitleri stratejik olarak yerleştirdiyse, dünya çapında bu yükü üreten genel bir duran dalga oluşturmak mümkündür. Temelde dünya çapında kablosuz enerji aktarımı yapan antik gemilerin olduğu teorisi ortaya atıldı. Bu, birbirine bağlı kablosuz enerji sistemini kullanıp gezegenin etrafında bir yerlerde saklanıp haberleşiyor olabilirler fikri sanırım çok bilim kurgusal oldu. Dünya dışı varlıkların gezegenimize ziyareti uzak geçmişte miydi? Ve eğer bunlar gerçekten insan yapımı yapılarsa, 12 milyon yıldız buzullarla kaplı bu yerde böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? 12 milyon yıldır buzun altında gömülü olan şey nedir? Antik astronot teorisyenlerine göre Antartika uzun süredir donmuş bir kıta olmayabilir. Antartika anlaşılan uzunca bir süre daha insanlığı şaşırtmaya devam edecek. Ve umarım sadece insanlığı şaşırtıyordur. Başka bir yaşam türünü değil. Biz konumuza Antartika üzerinden buz ve suyla devam edelim. Su olmadan bizim bildiğimiz anlamdaki hayat var olmazdı. Peki derin uzaydaki dev su dünyalarında neden yaşam yok? Okyanusları, kıtaları ve nitrojen oksijeni olan dünya benzeri gezegenler arayışımız devam ederken atmosferlere sahip süper büyük gezegenlerin var olabileceğine inanmak için artık nedenimiz var. Güneş ışığı olmasa bile yaşamı destekleyebilecek okyanuslar ve kalın atmosferler. Dünya dışı yaşam arayışımızdaki kritik bir kavram Goldilocks bölgesi fikridir. Belirli bir yıldızdan yeterince uzak, bir gezegenin çok sıcak ya da çok soğuk olmayacağı bölge. Genellikle bunu dünyanın etrafındaki bir gezegenin ne kadar güneş ışığına sahip olduğuna ilişkin bir tahmine göre hesaplarız. İç sınır için kütlenin okyanuslarının buharlaşmaması gerekir veya benzer şekilde dış sınır için kıtayı dondurmaması gerekir. Söylemeye gerek yok. Bu, yaşamın daha fazla bir şeyden ziyade suyu kullandığını varsayıyor.
Son yıllarda Güneş sistemimizden çok daha geniş çeşitlilikte daha büyük gezegenler keşfettik. Sistem, evren birçok gezegene ev sahipliği yapıyor ve potansiyel olarak yaşanabilir gezegenlere sahip olmanın mümkün olduğunu fark etmeye başladık. Okyanuslara ve kalın hidrojen atmosferlerine sahip olabilecek dünyadan 10 kat daha büyük kütleli devasa gezegenler düşünün. Ve bu nedenle yıldızlardan gezegenlerde çok beklenmedik bir mesafede, muhtemelen derinlerde bir yerlerde sıvı su bulunabilir. Bu gezegenler uzayda başıboş bir gezegen olarak dolaşıyor ve hidrojen ve okyanus kelimelerinin bir karışımı olarak bu kategoriyi Hycean gezegenleri olarak adlandırılıyor. Kepler Uzay Teleskobu birçok devasa yeni gezegeni tespit etmemize olanak tanıdığından ilgi daha da arttı. Daha fazla öte gezegen tespit ettikçe ve gerçek veriler elde ettikçe fikirlerimizi geliştirebildik. Buradaki temel konseptimiz çok büyük ve yalıtılmış gezegenlerin onları ısıtan çok az güneş ışığı olsa da sıvı suya sahip olabileceğidir. Ve şimdi belirli sıcaklık aralıklarındaki nesneleri görebilen James Webb Teleskobu'yla daha net keşifler yapıyoruz. Peki nasıl oluyor da bu tür dünyalar yıldızlardan uzaktayken bile sıcak oluyor? Buradaki anahtar nokta her gezegen oluşurken çok fazla ısı enerjisi kazanmasıdır. Onu elde etmek için yeterli kinetik veya hareket enerjisini verecek şekilde nesnenin kendini devam ettirmesidir. Gezegen ne kadar büyükse ona doğru düşen her nesnenin enerjisi de o kadar fazla olur. Dünyanın kendisi de 224 ila 249 trilyon arasında çok büyük miktarda enerjiye sahiptir. Yıldızlardan gelen bu güçlü enerjiler bazen bu gezegenlerin yanarak ölümüne de sebep olabilir. Dünya benzeri bir gezegeni yok etmek, kabaca Güneş'in tüm enerji üretiminin bir haftasına denk gelir. Ve yaklaşık bu 30 milyon yılda Güneş'ten Dünya'ya çarpan enerji kadar bir enerji söz konusudur. Su, dünyadaki hayat açısından o kadar önemlidir ki, bilim adamları açısından onu Güneş sistemimizin herhangi bir yerinde bulmak, başka hayatlar arama açısından önemli bir ipucudur. Sonuç olarak uzayda su aramaya başladık. Şu anda bile suyun dışarılarda bir yerlerde var olduğuna dair ipuçları arıyoruz. Su arayışımız bizi ilk bakışta dünyaya en çok benzeyen yerlere baktırdı. Kurak Venüs ve ıssız Mars, Ama şaşırtıcı bir biçimde Güneş sistemimizdeki su varlığına dair ilk kanıt bizden çok uzak bir yerden geldi. Bu elbette Enceladus. Güneş'ten 1,5 milyar kilometre uzaktaki Satürn'ün küçük donmuş bir uydusu. Çevresindeki düzinelerce uydudan sadece bir tanesi olmasına rağmen bilim adamları uzun süredir Enceladus'ta özel bir şeyler olduğundan şüpheleniyordu. Çünkü o tüm Güneş sistemindeki en parlak yüzeye sahipti. Ve önemli bir detay daha, Enceladus Satürn'ün çevresinde ve Satürn'ün halkası denen parçacıklar yığınının arasında dönüyordu. Astronotlar uzun süredir E halkasının Enceladus'ta bir ilgisi olduğundan şüpheleniyordu. Ama bu neydi? Bu sorunun cevabı 2005 yılında NASA'nın Cassini uzay aracı Satürn gezegenini incelerken ilk kez Enceladus'un yanından geçtiğinde ortaya çıktı. Bazı bölgelerde yüzey kesinlikle çok eski görünüyordu. Buradaki kraterler milyarlarca yıllık bir geçmişe dayanıyordu. Ama Enceladus çok daha farklı bir öykü anlatmaya başlıyordu. Burada yüzey yatay çizgiler tarafından garip bir şekilde kaplanmıştı. Temmuz 2005'te Cassini bu bölgeye daha yakından bakmak için geçerken dört derin yarıktan oluşan bir yapı keşfetti. Bilim adamları bu garip işaretlere kaplan çizgileri adını verdi. Yine bu geçiş sırasında Cassini uydunun güney kutbunun üstünde bir gaz keşfetti. Gaz genelde su buharından oluşuyordu. Bu ipuçları Enceladus'ta gerçekten farklı bir şey olduğuna işaret etti. Cassini'nin Kasım 2005'te bir dahaki geçişi sırasında görevi kontrol eden bilim adamları robotik sondaya çevrede dolaşma ve Enceladus'u güneş tarafından aydınlatan bir fotoğrafını çekme talimatı verdi. Sonuç bu inanılmaz görüntü oldu. Enceladus'un güney kutbu bölgesinde su buharları püskürüyordu. Bu püskürtmeler Satürn'ü çevreleyen E halkasının kaynağı olabilirdi. Bu tüm Cassini görevinin en heyecan verici keşiflerinden biriydi. Güneş ışığı altında bu püskürmeler buzlu sisten oluşan gayzerler gibi görünüyor, bir zamanlar soğuk ve ölü bir uydu olduğu düşünülen Enceladus'un sıcak ve jeolojik açıdan aktif bir iç yapısı olduğunu ortaya çıkartmıştı. Ve bunun delilleri çatlakların arasından çıkarken rahatlıkla görünüyordu. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.